Evet arkadaşlar, tonunu dinlemiş olduğunuz bağlama A bir K P model kodlu kelebek ağacından tam profesyonel özel seri olarak yaptırdığımız kısa sap bağlamadır. Şu an elimdeki bağlama. Videoyu sonuna kadar izlerseniz teknik detaylarından bahsedeceğim. Ya da ayaz müzik aletleri nokta com satış sayfamızdan ürünün teknik özelliklerini inceleyip güvenle siparişinizi oluşturabilirsiniz. Şunu söyleyelim, bu bağlamalar yaklaşık dokuz aylık süreç içerisinde çıkıyor. Birkaç tane usta eli değiyor. O yüzden eşikler olsun, perdeler, işte burgular vesaire uzun ömürlülüğü daha hassas, daha ince işçilikli yapılıyor ve kaliteli çıkmış oluyor bağlamalar. Evet, teknemiz kelebek ağacından yaprak olarak yapılmış. kırk buçuk santimetre boyunda tekne uzunluğu var. Tekne tertemiz, herhangi bir budak vesaire durumu yok. Özellikle seçiyoruz, seçtiriyoruz bunları arkadaşlar. Temiz bir şekilde olsun diye. Kapak kenarlarımız siyah çıtalarla dönülmüş. Kapağımız ladin. Kapaklı ses çıkış yerimiz var. Hem üstte hem alt tarafta. Pul manyetik eşik altı yok. Özellikle taktırmak isterseniz eşik altı tavsiye ederim. Pul manyetik bu bağlamalar için uygun olmaz. Kaliteli ses alamazsınız. Ekstra eşik altı taktırabilirsiniz. Ee, sazı kestirmeye gerek kalmadan dışarıdan kutu equalizer kullanabilirsiniz. Sazın dokusunu bozmadan. Bu da aklınızda olsun. Detaylı bilgi alabilirsiniz. Akgürgen ağacından yapılmış sapımız var. Sap kenarları siyah çıtalı. Abonos klavyemiz nokta sedefli var. Yine nokta sedefli pelesenk kaliteli burgularımız var. Bir de püskülümüz var. Başta tonunu dinlediniz. Perdelerimizi, eşiklerimizi, işte kulaklar vesaire bunların hepsini hassas bir şekilde ayarlayıp göndermeye gayret gösteriyoruz. Bağlamamız bu şekilde. Alıcısına bunun da hayırlı uğurlu olsun diyelim.